Merhaba dostlar, yeni bir videoda beraberiz. Uzun uzun zamandır yoktuk. Niye yoktuk ben de bilmiyorum. Aslında buradaydım ama video çekmiyordum. Şimdi yeni bir video yapalım. Bir başlangıç yapalım ve devamı gelsin. Bahçedeyim, hava çok güzel. Şimdi nereden başlayalım? Önce bizim komşunun yaptırdığı şu beton duvardan başlayalım. Metrekaresine kadar kaç paraya mal oluyor? Bir bakalım hep beraber. Ha, böyle bir şey maliyeti ne kadar, hani metreküp mü, metrekare mi?
Metre, metre, metre karesini altmış lira.
Beton hariç değil mi abi?
Evet abi, işçilik.
İşçilik sadece.
Evet abi. Değil mi?
Evet dostlar, komşumuz bir inşaata başladı. Hem çatıyı yaptırdı, hem balkonu uzattı, hem görüyorsunuz beton duvar yaptırıyor. Altına bir kat beton atılmış. Üzerine iki kat görüyorsunuz kalıp beton yapılıyor. Burası kalıyor, burasını biz yapacağız. Evet dostlar, böyle bir duvarın maliyeti altmış T L metrekare fiyatı. Ee, zam gelmezse, her şeye zam geliyor, buna da her an gelebilir. Metrekaresi altmış T L yapıyorlar. Beton hariç. Beton ekstra para. Buranın işçilik e, maliyetini sordum ben ustaya. on dört on beş bin lira dedi. Artı beton elli elli beş bin para gitmiş, gidiyormuş. Öyle hesaplamışlar. Ben ustanın kartını aldım. En son paylaşacağım. Böyle bir şey yaptırmak isteyen e, bu ustalara yaptırabilir. Gayet de güzel yapıyorlar. Herhangi bir sıkıntı yok. Bir de bitince çekeriz. Şu an daha devam ediyor. Şuraya bir kat daha yapılacak. Oraya bir kat daha yapılacak. Burası da bizim bahçe. Şimdi bizim bahçeye doğru gidelim, bakalım neler yapmışız. Evet dostlar, geldik bizim bahçeye. Buraya böyle bir yol yaptırdık kilit taşından. Heykellerimiz var, kuzumuz var.
Evet, buraya da komple kilit taşı yaptırdık. Malzemeyi biz aldık. Ahmet Usta yaptı. O da kutlu düğünlü. Sağ olsun güzelce yaptı, tertemiz. Şu bankı ben yaptım. Burayı böyle kapattık. İşte bir yıldır durum böyle. Evde herhangi bir sorun yok. Taş gibi. Yıkılma, dökülme, akma yok. Evet, görüyorsunuz. Evimiz sapasağlam duruyor. Köpükte herhangi bir sorun yok. Ne var bahçemizde bu sene? Domates, marul, kabak, maydanoz. Çok miktarda biber aldık. Ee, salatalık oldu arka tarafta, şu an kurudu, bitti. Bahçenin durumu da böyle. Elektrik var. Su depomuz var. Ama şebeke suyu alamadık. Su vermiyorlar şu anda. Niye derseniz ev olan arsaya su vermiyorlarmış. Ev olmayacakmış ve imarlı olacakmış. Eğer yapı belgemiz olsaydı şu an su alabilirdik. Yapı belgesi de yok. O yüzden beklemedeyiz. Evet dostlar, bahçeden son durum böyle. Yakında yeni videolar gelecek. Muğla, Milas, Kıyı Kışlacık'a gideceğim. Orada bir yazlık alacağım. Ee, bunun macerasını sizlerle paylaşacağım. Diğer videoda. Daha gitmedim oraya. Gidince iyi bir video çekeceğiz. Mangal yak, ateş yak. Çayını demle. Güneş, yeşil, oksijen. Daha ne olsun. İnşallah sizler de bir bahçe alırsınız. Ve istediğiniz gibi yaparsınız. Neyse, videoyu burada sonlandırayım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Diğer videoda görüşürüz.